Şakası yok. Okullardan felsefe kaldırıldı. Günahtır, bidattır diye. Ve Katip Çelebi Mizan adlı kitabında diyor ki 17. yüzyılda diyor ki çöküş böyle başladı. Sözcük bu. Çöküş böyle başladı. Yani akıl ve bilim yerine, örfi hukuk yerine, töre yerine eğer şeriatı uygulamaya başlarsanız dini çürütürsünüz, devleti de batırırsınız. Çöküş böyle başladı. Nitekim çöktü gitti. Timurlu böyle çöktü, Babürlü böyle çöktü. Hatta Roma böyle çöktü. <laughs> Onu da anlatıyorum. Roma bu yüzden 1000 yıl karanlıkta yaşadı. 1000 yıl laiklikten ayrıldıktan sonra 4. yüzyılda Roma, İstanbul'u kuran Konstantinopolis bu işi başlattı. Ama Theodosius döneminde, yani 380 yılında devletin dini Hristiyanlık oldu. Roma çökmeye başladı. İkiye bölündü. Sonra da 1000 yıl Avrupalılar karanlıkta ve karanlıkçılıkta yaşadılar. Felaket 1000 yıldır. Felakettir.
Şu an bunları mı yaşıyoruz Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'nde?
Buraya doğru gidiyor. Şimdi